Merhaba arkadaşlar. ÖZSU Balık için ne zaman işlem göreceğine dair açıklamada geldi arkadaşlar. ÖZSU Balık Üretim AŞ 20 milyon nominal değerli payların halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden 60 milyon TL falan filan. Ne zaman? 7.69 fiyatlı arkadaş 29.11.2022'de Salı günü arkadaşlar ana pazarda işlem görmeye başlayacak. Herkese hayırlı olsun. ÖZSU Balık ile küçük bir hikayeyi paylaşmak istiyorum arkadaşlar size. Yani bu şirketin hikayesi ne? Özellikle ben bu şirketi elimde bekleteceğim. Halka arzdan birden fazla hesaptan almış olduğum lotları satmayacağım arkadaşlar. Uzun bir süre beklettim. Orta ve uzun vadede bakın. Hidropark kontrol sistemleri gibi, HKTM gibi bir HKTM performansı beklemiyorum ama ÖZSU Balık'tan da çok çok iyi bir performans bekliyorum arkadaşlar. Çünkü şirketin hikayesi var. Şirketin hikayesi ne? Şirketin yaklaşık maliyetlerin içerisinde %60 maliyeti arkadaşlar yem maliyeti, balık yemi. En büyük kalem balık yemi maliyeti. Maliyetlerinin %60'ı, giderlerin %60'ı balık yemi maliyetinden oluşuyor. Şirket de halka arz gelirin balık yemi üretim tesisi, balık yemi fabrikası kuruyor ve orada kullanacak. Yani şirket önemli bir avantaj elde edecek. Çünkü şirket şu anda ne yapıyordu? Balık yemi üretmek için balık yağını ve balık ununu yurt dışından ithal ediyordu. Bunu yem üreten firmalara veriyordu ve orada kendi yemini kendisi ürettiriyordu ve elindeki fazla balık yemi ve fazla balık unu ve balık yağını da diğer balık çiftliklerine satıyordu. Şirket burada çok iyi bir avantaj elde edecek. Ben ÖZSU Balık'ın balık yemi fabrikasıyla sadece kendi çiftliğine değil, dışarıdaki firmalara da balık yemi üreteceğini, böylece balık yeminin kapasitesini daha da arttırabileceğini düşünüyorum. Çünkü balık yemi üreten çok fazla bir firma yok. Ben bir araştırma yaptım. Genelde yurt dışından temin ediliyor. Ve ÖZSU Balık da burada çok iyi bir maliyet avantajı elde edebilir arkadaşlar. Zaten şirket 2022 6. ayında %84'lük bir ihracat oranı var. Bakın çok iyi bir ihracat oranı var. Ama 2022'nin tamamında %60'ın üzerinde bir ihracat oranı var. Zaten bu şekilde bir maliyet avantajı elde ettiği zaman kalemlerinde, maliyetlerinde bir düşüş olacak ve şirketin karlılığı, zaten ben finansal tablolarını da beğeniyordum ÖZSU Balık'ın. Bu şekilde karını çok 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 arttırmasını bekliyorum ve ÖZSU Balık'ın da böyle bir hikayesi var arkadaşlar. Ben bekleyip hikayenin sonunu görmek istiyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi hafta sonları. Hafta sonunda güzelce dinlenin. Piyasaya bakmayın, borsaya bakmayın. İyice dinlenin diye size bir tavsiyede bulunuyorum.